Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok basit, pratik bir makyaj paylaşacağım. Ne yapacağız? Çok kolay, fondöten kullanmadan concealer'la yapılan böyle basit, hemen yapçık bir makyaj paylaşacağım. Ve videoma başlıyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Bugün böyle yeşillik bir alanda sizlere video çekmek istedim. Ee, evet, videoma başlıyorum. İlk önce ben e, böyle C ve E, E vitamini içeren, şöyle göstereyim, Sephora'nın bir serumu var. Onu yüzüme süreceğim makyaj öncesi. Çok hafif bir makyaj yapacağım için baz kullanmayacağım. Primer falan kullanmayacağım. Ay. Evet. Şöyle damlalıklı bir serum. Ama ben damlalığı yüzüme sürmeyi tercih etmiyorum. Çünkü bakteri üretebilir yüzüme değen her şey ve şöyle pratik serumumuzu sürdük. Her makyajdan önce muhakkak bir şey kullanın. Güneş koruyucu olabilir, serum olabilir, herhangi bir şey olabilir. Ve işleme başlıyoruz. Ee, şöyle göstereyim size. Ben concealer olarak şöyle M A C'in Pro Longwear markasını kullanıyorum. Çok yüksek örtücülükte, böyle çok minimal bir şey sürdüğünüzde bile gerçekten çok işe yarıyor. Ben şimdi yüzümün geneline de uygulayacağım için size göstermek amaçlı şöyle bir göz altıma, şöyle bir göz altıma, bir de şuraya uygulamak istiyorum. Aslında çok az sürdüm. Böyle ikisine yarım nokta kadar sürdüm ama yine de bence bayağı iyi. Evet. Şimdi bunu dağıtmak için kesik uçlu bir şey fırçam var. Concealer fırçam var. Onu da ayarlamıştım aslında ama bulmaya çalışıyorum. Bir saniye. Evet, buldum. Genelde fırçalarım Nascita'nın e, Pro serisinden. Bu kesik uçlu bir şey e, concealer fırçası. Şöyle bütün her yerine tabii ki de fırça kullanmayacağım. Sadece göz altıma ve göz üstüme şöyle hafif yayana kadar kullanıyorum. Çünkü ben aslında süngeri daha çok seviyorum. Fırça bana biraz daha emiyormuş gibi geliyor. Fondöteni de, de değil ama concealer de öyle geliyor. Göz üstüme de uyguluyorum çünkü benim göz üstümde bir doğum lekesi var. Sanki makyajımı çıkarmamışım gibi. Şöyle her yere eşit oranda yaymayı sağlıyorum. Daha sonra da Real Techniques'in böyle kesik uçlu bir süngeri var. Ben bunu e, ev mağazasından aldım. Bir tane sünger yetmiş liraydı. Ben Real Techniques'in iki fırçası ve bir süngerini yüz liraya aldım.
Tekrar aynı kampanya devam ediyorsa bakabilirsiniz. Üzerinde de YouTuber'ların en çok kullandığı fırçalar diyor. Bir pudra fırçası var içerisinde. Bir de fondöten fırçası var. Şöyle concealer'ı genel olarak tüm yüzünüze yayın ama asıl amacımız göz altlarımıza yaymak. Ve şöyle burun kanatlarımızı kapatmak. Bu arada yüzümü çizdim ya. <laughs> Hava çok güzel. Kendimi böyle <laughs> meditasyon yapıyormuşum gibi hissediyorum çimlerde. Evet, şöyle yaydık. Zaten kapatıcılığı sağladı, görünüyor. Hemen kaşlarımı boyayacağım şimdi. Kaşlarımı boyamak için de şöyle kesik uçlu bir bambu fırçası kullanıyorum. Bu fırça yıllardır eskimedi. Kaş farı olarak da bu Dark Brown Balm'ın markası bu. Biliyorsunuz The Balm sadece gratis'te satılıyor. Kaşlarımı sadece şöyle belirginleştiriyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Zaten kaşlarımda kontür var benim. Şimdi yandaki ayna daha cazip geldiği için oraya bakıyorum. Göz teması kuramıyorum, özür dilerim. Şöyle hatlarını belirginleştirdi. Bu kadar. Bana yeterli geliyor. Ama koyu renk bir far kullanıyorum. Evet. Oldu bence. Şöyle çok az daha yaymak istiyorum. Bitti. Şimdi çok hafif bir göz farı uygulayacağım. Göz farı yerine köpek avladı. <laughs> Göz farı şöyle Missha markasına ait bir far kullanacağım. Çok böyle parlak bir far. Her yerine ondan süreceğim. Tek şey. Şöyle zaten yakınlaşayım mı şöyle ışıltısını daha net görebilmeniz için. Bu arada minik bir tavsiye. Göz kapakları düşük olanlar için şöyle biraz kaş kemiğine taşarsanız sizin için daha iyi olur. Evet.
Evet. Biraz ışıltıları aşağı dökülüyor ama. Yani çok az, çok minimal de olsa dökülüyor. Ama rengine bayıldım. Genel olarak da e, kozmetik anlamında Missha gerçekten güzel. Ben böyle bir iki yıldır duyuyorum Missha'yı. Çok uzun yıllardır duyduğum bir marka değil ama beni çok etkilediğini söyleyebilirim. Evet, yani çok minimal bir dokunuş. Şu işlemi de uyguladıktan sonra hemen şeye geçiyorum. Eyeliner işlemine. Eyeliner olarak ben yıllardır Elf'i deniyorum. Bana farklı bir tavsiyede bulunmak isterseniz mesaj e, ya da şey bölümünden, yorum kısmından yazabilirsiniz. İncecik bir fırçası var. Hızlı bir uygulama sağlıyor. Evet, eyelinerımı çektim. Ee, şimdi rimel bölümüne geldik. Şunu, üç tane rimel var bende. Şunu göstereyim. M A C'in rimeli. Bu çok ince, kısa kirpikler için çok iyi değil. Çok beğenmedim. Ee, bu da Rimmel London'ın. Bu çok güzel ama dümdüz bırakıyor. O yüzden ben bugün Missha'yı göstereceğim size. Bu Missha'nın rimeli. Bunu böyle sürdüğünüzde hem kirpikleri kıvırıyor, aynı zamanda gür gösteriyor. Benim kirpiklerim çok kısa. O yüzden zaten hani iki üç kat sürmediğim zaman da sorun çıkarıyor. Ben böyle bir kat uyguluyorum rimeli. Daha sonrasında bir kat daha uyguluyorum makyajımın sonuna doğru. Çünkü kuruduktan sonra bana göre daha belirgin oluyor. Evet. İpek kirpik de çok kirpiklerimi yıprattığı için kullanmayı tercih etmiyorum ama rimel daha iyi tabii. Evet, bu şekilde ikinci katı daha sonra süreceğim. Evet, kirpik işlemini, rimel işleminin de sonuna geldik. Şimdi highlighter'ımı uygulayacağım. Highlighter, Nascita'nın Pro serisinde böyle çok muhteşem bir, daha önce Instagram hesabımda da paylaşmıştım. Highlighter fırçası var. Kesin alın, deneyin. Zaten Nascita'nın fırçaları muhteşem. Highlighter olarak da yıllardır Mary Lou'nun e, ürününü kullanıyorum. Balm'ın Mary Lou e, ürününü kullanıyorum. Şöyle şu bölüme şu şekilde hafif geçiyorum. Ben ama ışıltıyı çok seviyorum. Yani daha çok sevenler benim için daha yoğun da sürebilir. Gündüz makyajında bile ben yoğun kullanıyorum çünkü. Şöyle burun ucuma.
Çene altına. Cildinde çok problem olmayanlar bu makyajı bu şekilde uygulayabilirler. İsteyen fondöten de kullanabilir. Şimdi allık işlemine geçiyorum. Ben bunu yeni aldım. Hiç denemedim. Şimdi sizlerle deneyeceğim. Sephora markasının e, Colorful Metal diye bir allığı çıkmış. Ama çok gerçekten çok ışıltılı bir allık. Ben kesik uçlu bir fırçayla uygulamayacağım bunu. Böyle bir pudra fırçasıyla pap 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 uygulamayı çok seviyorum. Evet. Şu şekilde uyguluyorum. Turuncuyu çok seviyorum bu arada renk olarak. Çok tatlı. Şeftali rengine benziyor yani. Böyle çok şey turuncu da değilmiş açıkçası. Böyle göstereyim. Yakından biraz daha. Evet. Bu şekilde. Son olarak ruj işlemine geçiyoruz. Ruj olarak da Missha'nın böyle e, Mouse Tint rujlarından uygulayacağım. Mat bir ruj ama çok böyle silikon yapılı bir ruj ve dudağa hemen yayılıyor. Açık alanda çekince böyle sesler falan gelebiliyor. Kusura bakmayın. Evet, makyajım bu kadar. Ee, yap ve çık makyajı diyoruz biz buna. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum.